Merhaba arkadaşlar. Polinomlarla ilgili değerlendirme testi çalışmasına hoş geldiniz. Açıklama kısmında ya da sağ üstte bulunan linkten online sınava ulaşabilirsiniz. Bu sınavı yaptıktan sonra e, videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Zaten değerlendirme testinin sonunda yapamadığınız soruları dönüt alacaksınız. Oradaki videolardan yapamadığınız soruları değerlendirin. Özellikle konuyu bitirdiğinizde hangi konularda takıldığınız ya da hangi kavramlarda eksiğiniz, kazanımlarda eksik olduğunu fark edeceğiniz bir çalışmadır. Şimdi ilk sorudan başlayalım. İlk sorumuza bakalım şimdi. Baş katsayısı üçtür demiş. Baş katsayısına bakalım nedir? En büyük derecenin katsayısıdır. Baş katsayısı üçtür, doğrudur. Derecesi dörttür. En büyük derecemiz dört. O da doğru. beş terimli polinomdur. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört terimimiz var. dört terimli polinom olacak. O yüzden bu yanlıştır. Sabit terim bir bölü kök yedidir. Bakıyoruz bir bölü kök yedi. Yani x'i bulunmayan terime bakıyoruz. O da bir bölü kök yedi. Sabit terim doğrudur. Katsayıları irrasyonel sayılardan oluşur. Hayır. Her, hepsi irrasyonel değil. üç, eksi beş var. Bunlar irrasyonel sayılar değil. O yüzden üç tanesi doğrudur diyeceğiz arkadaşlar. Cevap Ceyhan'dır. Şimdi soruya bakalım. İfadesi polinom belirttiğine göre Px polinomun derecesi en çok kaçtır? Bir fonksiyonun polinom olması için x'lerin kuvvetlerinin doğal sayı olması lazım. Yani burada on üç eksi m sıfırdan büyük eşit olması lazım. üç m artı on yedi bölü m eksi bir de bir doğal sayı olması lazım. Buradan m'i bir araştıralım arkadaşlar. M küçük eşittir on üç olacak. Unutmayalım bunu. M küçük eşittir on üç. Ve şuradaki rasyonel ifadenin doğal sayı olması için bir polinom bölmesinden yardım alalım. üç m artı on yedi m eksi bire bölelim. üç kere var. Şöyle yirmi kaldı. Yani ifademiz üç artı yirmi bölü m eksi bir olur. Bize dikkat ederseniz derecesinin en çok kaç olduğunu soruyor. M on üçten küçük sayı olabilir. Negatif de olabilir yani. Negatif yazarsanız yine her türlü doğal sayı çıkıyor. M o zaman öyle bir değer verelim ki en çok çıksın. İlk önce ilk aklımıza gelen M yerine işte burayı küçük yazarsak bu ifade büyür. Ee, mesela M yerine iki yazdınız. M eşittir iki için ne geldi? üç artı yirmi bölü birden yirmi üç geldi. Diğer kısımda yazdığınızda ikiyi on bir gelir. Cevabımız yirmi üç gibi gözükür ancak hatalı bir cevaptır bu. Daha büyük yapabiliriz. Ne yaparız mesela? yirminin altına eksili bir sayı yazarız. Doğal sayı olmasını sağlayarak yapacağız ama bunu. Mesela m yerine eksi on dokuz yazalım arkadaşlar. M yerine eksi on dokuz yazarsanız üç artı yirmi bölü eksi yirmiden üç eksi bir olur.
iki gelir. iki doğal sayıdır. Şimdi m yerine eksi dokuz, eksi on dokuz yazdığınızda px ne oluyor bir bakalım. üç çarpı x üzeri iki. M yerine eksi on dokuz yazdınız. X üzeri on üç eksi eksi on dokuz artı altı. üç x kare artı x üzeri otuz iki oldu. otuz iki olabiliyormuş. O zaman cevabımız en büyük Deniz'dir. Tabi diğerlerini araştırırsınız. Cevabın Deniz olduğunu görürüz. Üçüncü soruya bakıyoruz. Px ve Qx polinom. Px polinom derecesini alabileceği değerler toplamı kaçtır? Hemen Px'in derecesi için tanımlayalım Px'i. X üzeri n olsun. Qx de x üzeri m olsun. İlk ifadeden derece P iki x eksi bir direkt x üzeri n olur. Derecesi bir değişmez. X kare kalsın burada. Dereceleri kuvvetlerden bulacağımız için n eksi iki sekiz eşittir. Yani n burada ondur arkadaşlar. X üzeri n nasıl yazdım? P iki x eksi bir için de hani fonksiyon değişse de derece olarak x üzeri n olur. Katsayılar falan değişir. Sonuç olarak n ortada kalır. İkincisine bakıyoruz. Px artı Qx. Yani x üzeri n artı x üzeri m eşittir on. Bunun on çıkması için n ya da m'in herhangi birisinin on olması lazım. Zaten n on olduğu için arkadaşlar m ya ondur ya da ondan küçük bir doğal sayıdır. O yüzden m'in alabileceği değerler ondan başlayıp bire kadar, hatta sıfıra kadar giden doğal sayılardır. Bunların toplamını toplam formülünden bulursak on çarpı on bir bölü ikiden cevabımız elli beş gelir. Bursa'dır. Dördüncü soruya bakıyoruz. Px polinom. Bu polinomla ilgili bazı ifadeler vermiş bize. Sabit terim eksi üç ise katsayılar toplamı kaçtır? Sabit terim için sorulan polinomun x'ine sıfır yazıyorsunuz. Yani şurada bize P birin eksi üç olduğunu söylüyor. X'i sıfır yazdım. P bir eksi üç oldu. Soruda ise katsayılar toplamı sorulmuş. Sorulan polinomun x'ine bir yazın. P iki soruldu bize. P eksi bir, P bir eksi üç, P iki kaçtır? Px polinomunu şimdi yukarıdaki verilene göre araştıralım. P iki sorulduğu için x yerine bir yazalım mesela. X eşittir bir için yukarıda dikdörtgenle aldığım ifadede x yerine bir yazarsanız P iki artı P bir eşittir dokuz olur. P ikiyi zaten soruyor. P bir üç eksi üçtü. Buradan soru işaretinin yani P ikinin on iki olduğunu anlarız. Cevap Adana'dır. Beşinci sorumuza bakalım. Px ve Qx polinomların x eksi üç ile bölümden kalanlar sırasıyla iki ve dörttür. Yani kolay kalan bulmada P ikinin pardon P üçün P üçün iki, Q üçün ise dört olduğunu biliyoruz. Buna göre m'i soruyor bize.
P üç ve Q üçü kullanabilmek için x yerine arkadaşlar iki yazalım. X eşittir iki için P üç artı altı bölü Q üç eşittir. X yerine iki yazdığım için dört artı dört m eksi iki. Verilen değerleri yerine yazarsak P üç yerine iki, Q üç yerine dört yazalım. sekiz bölü dört eşittir iki artı dört m'den. Buradan m'i sıfır buluruz. Cevap Ceyhan'dır. Altıncı soru. Üçüncü dereceden bir polinomumuz var. Bununla ilgili bize P eksi bir, P iki ve P birin altı olduğunu söylemiş. Yani x artı bir ile bölümden kalan altıdır. X eksi iki ile bölümden kalan altıdır. X eksi bir ile bölümden kalan altıdır diye yorumlayabiliriz. O yüzden Px'i şöyle tanımlayacağım. A çarpı x artı bir, x eksi iki, x eksi bir. Kalanlar altı olduğu için artı altı yazarım. Başka ne vermiş bize? Sabit terim sekiz vermiş. Yani P sıfırın sekiz olduğunu söylüyor. Bunu kullanalım. X eşittir sıfır için P sıfır sekiz olacak. Bu sayede A'yı buluruz. X yerine sıfır yazıyorsun. bir, eksi iki, eksi bir artı altı eşittir sekizden. A'yı buradan bir bulduk arkadaşlar. Şimdi artık bize Px eksi birin x eksi dört ile bölümden kalanı soruyor. Px eksi birin x eksi dört ile bölümden kalan için x yerine dört yazın. P üç soruluyor bize. P üçü bulursanız kısaca kalanı bulmuş oluruz. X yerine üç yazalım o zaman. X eşittir üç için P üç. A zaten birdi. X yerine üç yazdığımız dört, bir, iki ve artı altımız var. Topladığımızda on dört gelir. Cevap Bursa'dır. Yedinci soruya bakıyoruz. Yedinci soru için Qx ile P kare x birbirine eşitse Qx eksi m polinomunun x eksi n ile bölümden kalan kaçtır? İlk önce ne sorduğuna bakalım. Kolay kalan bulmadan x yerine n yazarsanız burada Q n eksi m soruluyor. Bunu bulursanız kalan da bulunmuş olur. Qx ile P kare x'i eşitleyelim arkadaşlar. İkisini birbirine eşitleyeceğiz. Yukarıda eşitleme yapacağım ben şimdi. Qx zaten burada yazılmış. P kare x'i bulalım. X kare artı x artı biri karesini alacağız. İlk önce Qx'i yazıyorum. Şöyle yazdım hızlıca. P kare x'i bulmak için de x kare artı x artı biri şöyle uzunca çarpalım. Çarptığımızda şöyle ifade gelir. X üzeri dört artı iki x küp artı üç x kare artı iki x artı bir gelir. Bu iki eşitlik sayesinde Katsayıları yani M, N, K, T'yi bulabiliriz. Bakın M'in iki olduğunu görüyoruz. N'in üç olduğunu görüyoruz. K'nın iki olduğunu görüyorsunuz. T'nin de bir olduğunu görüyoruz. Yani bize ne sordu? Q N eksi M sorulduğu için üç eksi ikiden Q bir sorulmuş. Q bir aynı zamanda P kare bire eşittir. Hangisini bulmak istiyorsan onu bul. Zaten bütün her şeyi buldum. Hemen yapalım isterseniz. P kare birden bulayım ben mesela. P kare bir için x yerine bir yazalım. P kare bir Q bir eşit olur. bir artı bir artı birin karesinden üçün karesinden cevabımız dokuz gelir. sekizinci soruya bakalım. Basit kesirler ayırma sorusu beş A artı iki B artı C toplamının değeri kaçtır? Payda eşitleyelim ilk önce. Şurayı x kare artı bir ile bu tarafı da x eksi bir ile eşitlemek zorundayız. Bu sayede paydalardan kurtuluyoruz. üç x artı iki eşittir a çarpı x kare artı bir artı bx artı c çarpı x eksi bir. Bunları çarpalım sonra eşitleyelim. Aşağı tarafa yazayım ben onu. üç x artı iki eşittir ax kare artı a artı bx kare eksi bx artı cx eksi c. üç x artı iki eşittir. X kareleri bir gruplandıralım. A artı b x kare, x kare gruplandıralım. C eksi b x ve a eksi c. X karenin olmaması gerekir. Sol tarafta yok. O yüzden a artı b sıfır eşit. X'in katsayısı üç olması lazım. Ve a eksi c'nin de iki olması lazım. Buradan yardım alalım şimdi. A eksi c iki idi. A artı b sıfır eşit. Yani a yerine eksi b yazabilirsiniz. A eşittir eksi b çıktı. Bunu değerlendirelim şurada. Yani şu ifade ne oldu? Eksi b eksi c eşittir iki gelir. B artı c'yi eksi iki bulmuş oluruz. C eksi b de üçtü. İkisini c eksi b eşittir üç. B artı c eşittir eksi iki ise toparlayalım. Topladığımızda buradan c'nin bir bölü iki olduğunu anlarız. C bir bölü iki ise B de ortaya çıkar. B de eksi beş bölü iki olur. Şu denklemde yazın. Ve A da eksi B'ye eşit olduğu için beş bölü iki gelir. Bu bulduklarımızı soruda yani yerine yazalım. beş A yani yirmi beş bölü iki artı iki B yani eksi on bölü iki artı C. C de bir bölü iki idi. Topladınız bunu. on altı bölü ikiden cevabımız sekiz geldi Denizli'dir. Dokuzuncu soruya bakıyoruz şimdi. Dokuzuncu soru için Baş katsayısı iki olan Px polinomu x eksi birin dördüncü kuvvetiyle tam bölünebilen beşinci dereceden bir polinom. Baş katsayısı da iki unutmayalım. beşinci dereceden bir polinom. Dikkat ediyoruz. beşinci derece olması lazım. Px eşittir o zaman şöyle diyelim. Baş katsayısı iki. X eksi birin dördüncü kuvveti tam bölünüyor. O zaman şurada bir bx var. O bx'i şimdi tanımlayacağım birazdan. Ve tam bölündüğü için kalanı yazmıyorum. Bx'in burada kesinlikle birinci dereceden olması lazım arkadaşlar. Yani bx yerine ax artı b yazarız. Hatta baş katsayısı iki olduğu için x artı b yazarız. Baş katsayısı iki olması için ikinin değişmemesi adına x'in katsayısı bir olması lazım. Demek ki px iki çarpı x eksi birin dördüncü kuvveti çarpı x artı b'dir. Bu b'yi bulmak için bize sabit terimin altı olduğunu söylemiş. Yani p sıfır altımış. Hemen yerleştirelim. X yerine sıfır yazın. P sıfır iki çarpı bir çarpı b eşittir altıdan b'yi buradan üç buluruz. Ve ne oldu artık? Px polinomu tamamen bulundu. iki çarpı x eksi bir dördüncü kuvveti çarpı x artı üç. Bize x artı bir ile bölümden kalanı soruyor. Yani p eksi biri soruyor. X yerine eksi bir yazalım. P eksi bir iki çarpı on altı çarpı ikiden altmış dört. Yani Adana gelir. onuncu soruya bakıyoruz şimdi. onuncu soruda Px'in sabit polinom olduğunu söylemiş bize. Sabit polinomun biliyorsunuz x'in derecesinin sıfır olması lazım. X'lerin olması lazım. X'ler var bakın burada. Bunları yok edelim. M artı n eksi beş sıfır olmalı. altı eksi n de yine sıfır olmalı. M artı n eşittir beş. Buradan n'i kaç buluyorsunuz? altı buluyorsunuz. N altı ise m de eksi bir gelir. Hem n'in altı olması hem de m'in eksi bir olması lazım. Veya ikisinden birisini temsil eder. O yüzden birincisi yanlıştır. İkincisi doğrudur. Üçüncüsü yanlıştır. Cevabımız Bursa'dır arkadaşlar. Evet, bununla ilgili sorularımız bu kadar arkadaşlar. Bu videoyu tamamladıktan sonra isteğe bağlı zor soru çözmek istiyorsanız değerlendirme sorularından sonra A Y T'de çıkabilecek serideki soruları çözebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz ve çalışmayı beğendiyseniz yorum yazabilirsiniz ya da beğeni atabilirsiniz. Sevinirim arkadaşlar. İyi çalışmalar dilerim.